Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz salonumuzu teşrif etmişlerdir. Kendilerine Kahramanmaraş'ımızı ve AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanlığımızı teşrifleri dolayısıyla teşekkür ediyor, saygıyla selamlıyoruz efendim.
Belediye başkanlarım, çok değerli dava arkadaşlarım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Biz parti olarak, hükümet olarak hep şuna inanıyoruz. Masa başında bu ülke yönetilmez. Sahaya gitmek durumundasınız. İnsanlarla sahada konuşmak durumundasınız. İstişare etmek durumundasınız. Sahadaki gelişmeleri bizzat yerinde görmeniz en sağlıklı aslında değerlendirmedir. Dolayısıyla sürekli bir şekilde çalışmaları takip etmeye devam edeceğiz.
Şehrimize teşrifimiz için, teşrifiniz için çok teşekkür ederiz.
Geçmişte birçok afetten sonra bunu başardık, yaraları sardık. Ben de eski bir kalkınma bakanı olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Geçmişteki afetlerden sonra iki üç sene sonra afet yaşayan illerin eskisinden de daha fazla nüfusa ve gelişmişlik düzeyine ulaştığını gördük. İnşallah Kahramanmaraş'ımız da yaralarını saracak, eskisinden de daha iyi bir ortam oluşturacak. Tabii giden canları geri getirmek mümkün değil. Onları tartışmıyoruz. Ama geride kalanlara en güzel bir şekilde bir yaşam ortamı ve ekonomik ortam oluşturmak durumundayız. Bunun gayreti içindeyiz. Konutlarımızı bir taraftan kalıcı konutlarımızı inşa ediyoruz. Birçok proje başlamış durumda. Yenileri de başlayacak. Diğer taraftan altyapıyla ilgili yerel yönetimlerimiz, merkezi idare çalışmalar yapıyor. Aynı şekilde yine ekonomik hayatı canlandırmaya dönük kurumlarımızın gayretleri var, çalışmaları var. Hepsinin sonuçlarını Allah'ın izniyle önümüzdeki dönemde daha iyi bir şekilde göreceğiz.
Sizlerin de ifade ettiği üzere sağ olsunlar Sayın Cumhurbaşkanımız da bu dönemi
Biliyorsunuz bazı gelişmiş ülkelerde bu katılım oranları yüzde ellilere kadar düşüyor. Burada deprem şartlarında, bu zorluklar içinde sandığa giden, oyunu kullanan depremzede kardeşlerimiz her türlü takdiri hak ediyorlar.
Demokrasiye, sandığa olan inançlarını, güvenlerini ortaya koydular. Biz de tabii ki hükümet olarak kolaylaştırmaya çalıştık. Deprem bölgesi dışındaki kardeşlerimizin deprem bölgesine ulaşmasına valiliklerimiz, diğer ilgili kurumlarımız yardımcı oldular. Ama böyle bir istek, arzu olmasa ne yaparsanız yapın bu sonucu elde edemezsiniz. Depremzede kardeşlerimize katılımlarından dolayı hangi partiye oy verirlerse versinler, gelip demokratik sorumluluk bilinci içinde bu zor şartlarda dahi bu seçimlere katılmalarını özellikle gerçekten çok takdir ettiğimizi belirtmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, seçimlerin sonucunda da çok şükür istikrarlı bir yönetim oluştu.
Tabii ki eksiklerimiz var. Tabii ki daha yapmamız gereken çok iş var Kahramanmaraş'ta.
İnşallah önümüzdeki süreçte birinci önceliğimiz tabii ki deprem bölgesinin yaralarını sarmak. Diğer taraftan ekonomide bir takım adımlarla daha istikrarlı bir yapı oluşturmak ve dış politikada yine Türkiye'yi çok daha güçlü, çok daha aktif bir konuma taşımak. Sosyal alanda da elde ettiğimiz bütün bu kazanımları toplumumuza refah olarak geri vermek. Bütün bunları inşallah adım adım gerçekleştireceğiz.
Yapmaya çalışıyoruz ve bir an önce yaralarımızın sarılması noktasında milletimizin yanında olmaya gayret ediyoruz.